Yuhu. Evet. Evet dostlarım, şu balık da biraz uzak kaldı. Gözümün önünden kaçıyor ya. Kaçan balık büyük olurmuş. Maalesef. Evet dostlarım. Hakuji 3 saatlik süren bir mini otobüs yolculuğundan sonra Pai'ye geldi dostlarım. Gerçekten harika bir yere benziyor. Burayı doya doya gezeceğiz. Beraberce yaşayacağız dostlarım. Evet dostlarım. Bungalovuma doğru gidiyorum. Hemen buradan tatlı bir nehir geçmekte. Bambudan bir köprünün üzerinden geçiyoruz dostlarım. Görüyorsunuz, oldukça harika bir yere geldik. Köprü tamamen bambudan yapılmış dostlarım. Ya dostlarım, olamaz böyle bir şey ya. Nereye düştüm, nereye düştüm ya. Evet dostlarım, bungalovum bu. Harika bir bungalovum var. Tam karşımda sunset oluyormuş dostlarım. Güneş batıyor. Hamağım var. Evet, içeri girelim.
Evet dostlarım, görüyorsunuz. Zaten burası iki kişilik. Buraya dostlarım cibindirim de var. Ve buradan bir pencere açılıyor. Görüyorsunuz dostlarım. Tam doğanın içindeyim dostlarım. Evet dostlarım. Buraya 11,5 avro ödüyorum bir gün için. Kahvaltı da dahil. Ya dostlarım, karnım çok acıktı. Şurada bir yemek istiyorum ya.
Last time have someone parking here.
Evet. Evet dostlarım, harika bir yer buldum yemek için. Kendime bir mantar, vegan mantar körü karışık pirinç pilavı söyledim. Kırmızı, siyah, beyaz bir pirinçmiş galiba. Ben de anlayamadım. Neyse. Bakacağız. Biraz sonra bakacağız. Görüyorum da bak gazete. Al bakalım al. Aha. <laughs> Evet. Aldı sonunda. Vay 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 vay. Sen ne kadar koca bir şeysin ya. Hay maşallah. Hay maşallah. Ve burada bir tane daha dostlarım. Bir tane daha burada var. Oo. Ben de seveyim bunu ya. Ben de seveyim bunu ya. Vay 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 vay.
Alright.
Vay.
Yes,
Oo.
that's what I really chill.
Ya dostlarım, hayatımda içtiğim en güzel the number one kafe dostlarım ya. Dans eden güzel bir bayan yaptı yani bunu. Tabii ki güzel olacak. Ya hiç sormayın, yine cennetten bir yere düştüm ya. Sanki cennetten bir parça buraya düşmüş pay olarak. İnanamıyorum ya. Ağlamak istiyorum dostlarım ya. Yani sevincimden, aşka gelişimden, şu oluşumdan ağlamak istiyorum ya.
Evet dostlarım. Şurada bir arkadaşı gördüm. Ona uğramamak olmaz dostlarım ya. Bir halini hatırını sorayım ya. Görüyorsunuz karşıda dağın tepesinde oturuyor. Beyaz Buda arkadaşlar. Her kim olursan ol, yeter ki kendin ol. Nerede olursan ol, yeter ki samimi ol. Ya dostlarım görüyorsunuz ne kadar merdiven yürüyorum ya. Ya Buda gibi olmak kolay mı yani? Yürüyeceksin merdivenlere gerekirse ya. Görüyorsunuz dostlarım ne kadar merdiven gelmişim ya. Neyse az kaldı dostlarım, az kaldı. Bu merdivenleri bitirmeye de, ermeye de, aydınlanmaya da az kaldı dostlarım ya. Bu bir put değil dostum. Oldukça nazik bir karşılama. Hoş geldin diyor bunlar. Putlara falan da tapmıyorlar aslında gerçek Budistler. Bunlar sadece iletişime geçmek için bir konsantrasyonu arttırmak için. Dostlarım Allah izin verirse tepeye kadar çıkacağız. Beyaz Buda arkadaşımızı ziyaret edeceğiz. Sonunda Beyaz Buda arkadaşın yanına geldik. Evet dostlarım, sunset time.
Evet dostlarım, bugün Ufuk arkadaşımla Pai'nin meşhur kanyonuna gidiyoruz. Bazıları orası için the number one diyorlar. Doğru mu?
Doğru. Güzel. 9 kilometreye yakın sürecek. 18 dakika galiba öyle gösteriyor. Düz, bayağı düz asfalttan bir yoldan gideceğiz aslında. Rahat.
Evet dostlarım. Pai'nin kanyonunda buluşuyoruz. Takipte kalalım. Evet dostlarım. Kanyon gezimiz başlıyor dostlarım. Çok dikkatli olmak lazım. Bazen yollar çok ince, dengemizi kaybedebiliriz. Hi.
Hello.
Hi.
Hello.
Ya dostlarım, yukarısı çok sıcaktı. Vadinin aşağısına indim. Su seviyesine. Zaten yemek molası da vermem gerekiyordu. Şöyle yanımda getirmiş olduğum spring roll diyorlar, vegetable. Bizim sigara böreğine benziyor. Şöylecene bakalım. Hadi bismillah. Nefis dostlarım. Şöyle yakından göstereyim size. Oldukça harika. Hatun çok güzel yapmış ya. Dulsa gidip alacağım onu. Çok güzel gözleri vardı. Memeler de yerinde yani, fena değil. Zaten ben de dulum. Çok güzel anlaşırız. Spring roll'ları da harika. Evet. Bulursa gidip onu alayım. Burada bambu kesmişler dostlarım şöyle. Bambular var. Bambu meditasyonu yapabiliriz yani burada. Çam aşağı, çam aşağı, çam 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 çam. Bu da böyle bir meyve dostlarım. Böyle hop. Şöyle yakından şey yapalım. Şöyle soydum biraz. Daha sonrası şöyle pırtlatıyoruz.
Yemesi kolay bir meyve. Oldukça da tatlı, böyle tropikal tadı var. Böyle çekirdeği şuralara ekeceğim yani sevabına. Ormana gelen ormana faydalı olması lazım. Değil mi? İnsanlık bunu gerektirir. Ya bakın şunun güzelliğine bakın ya. <laughs> Ya bakalım, ay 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 ulan. Bilmiyorum ki ısırır mı ısırmaz mı? Camızları tanımıyorum ya. Gel bakalım, gel bakayım. Vıyık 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 vıyık. Yok bir şey, yok yok bir şey. Yiyecek yok bir şey ya. Yiyecek bir şey yok ya. Bende bir şey yok. Gel koca. Koca gel koca. Gel. Gel bakayım yavrunla beraber gel. Gel lan. Ya ne varsa gençlerde var ya. Bak genç olan geldi yanıma yani. Sosyalleşmek istiyor yani. Gençler sosyalleşmek istiyor. Bir annesi gelmedi, o yavrusuyla ilgilenmek istiyor. Gel bakayım, gel bakayım. Evet dostlarım. Sarıbaş diye bir köpek arkadaşım oldu. Biliyorsun kendisi çok tatlı. Çok friendly. Çok cana yakın. Beni biraz götürmek istiyor. Benimle gezmek istiyor. Ha? Sarıbaş. Benimle biraz takılmak mı istiyorsun? Oo, takıl benimle, hayatını yaşa. Ay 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 ay. Aferin sana. Ya görüyorsunuz. Ne candan. Evet dostlarım, bugün pad thai yemek istiyorum. Vegetable, sebzeli. Evet, yaptı galiba. Thank you.
Spicy and peanut can check yourself.
Okay.
Spoon and fork.
Thank you. Thank you. ขอบคุณครับ. <laughs> Evet dostlarım, bakalım nasıl bir şeymiş. Böyle üzerine fıstık ezmesi attım. Yer fıstığı, biraz turşu, biraz.
Oh, let's go away then.
Evet dostlarım, böyle Ortaköy'e geldik. <laughs> Burada bir kumpirci var. Kendisi Meksikalı. Bayağı da hoş bir hatun.
Evet dostlar, böyle birkaç arkadaş buluştuk burada. Dünyanın belki de en güzel yerinde buluştuk. <laughs> Beraber bir kumpir yiyoruz.
Merhaba.
<laughs> Ufuk.
Evet, merhaba.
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 <laughs> Pai hakkında neler söylemek istersin? <laughs> İnsanlar gelsin mi buraya?
Güzel.
Yoksa yer yok mu? <laughs>
Evet, gerçek düşüncemi söyleyeyim. <laughs> Güzel, bizim üçüncü gelişimiz zaten. Bol bol geliyoruz ama her sene biraz daha kalabalık oluyor. Ona rağmen seviyoruz ama, değil mi?
Güzel bence de.
Güzel bence.
Doğası çok güzel. Dağlarla kaplı, pirinç tarlaları, sarımsak tarlaları var. Ben seviyorum bayağı.
Evet. Pirinç tarlası ve sarımsak tarlası varmış. Gelsinler diyor. Ben kararımı sonra vereceğim. Bakalım. Savida Krab. Savida Krab. Sen çok güzel bir adamsın ya.
เออ เออเออ
What is your name? Ya dişlerin güzel mi dişlerin?
เออนี่มีละมี เรือสอง สอง
Aa, to, okay. Ne yapıyorsun böyle? What is this?
อืม
Ne yapıyorsun böyle? Bambudan böyle bir şeyler yapıyor artık ne yapacaksa. Çok tatlı bir adam ya.
เออเออ
What is your name? Hakuji. Hakuji. You?
เออ เออเออ เออ เออ
Hakuji. You? Eh? You? Ay. Ay. <laughs> Ay. Dostlarım. Burası pirinç tarlası değil. Evet dostlarım, burası doğal antibiyotik tarlası dostlarım. Bunlar sarımsak. Saklasak da mı yesek yoksa saklamasak da mı? Savida Krab. Savida Krab. <laughs> How are you?
อะไรนะ
Kapkun Krab. Kopkun Krab.
ขอบใจจ้าขอบใจ
Yardım edeyim sana, gel. Yardım edeyim.
ไม่เป็น
Teyze al. Al bakayım al. Al, değneğini düşürdü teyze. Ya bu kadar tatlı bir teyze görmedim ömrüm boyunca.
นั่น
Oo. Oo. Savida Krab.
สวัสดี
Sabadi.
ขอบใจ ขอบใจแปลว่า thank you.
Ya beni öpmek istiyor musun?
ขอบใจ thank you.
Thank you. Thank you. What is Ope? Your name?
อะไร อากุจิ จันสม
Mine Hakuji. Hakuji. You? Cançom.
จันสม
Cançom. İsmi Can Çom'muş dostlarım.
แม่เย็น
Meyen. Okay. Okay.
อายุเท่าไหร่
I go to White Buddha. White Buddha Temple. <laughs> Okay ya.
ยาย 95
Okay. Thank you. Elini öpeyim, elini öpeyim. Hadi elini öp, elini de öptüm teyzenin. Hadi çok iyi, çok iyi.
95
Canım benim ya. Ne güzelsin sen ya. Dostlarım hala kulağıma geliyor. En az 20 kilometre gitti. Git gidebildiğin kadar. Evet arkadaşlar, burada bayağı güzel yemekler var. Savida krab. I want to khao soi please ya.
Khao soi.
Evet. Şöyle makarnalı, yumurtalı makarna yaptı dostlarım. Üzerine bir tane tavuk budu ve köri sosu ekliyor. Evet, biraz sebzelerden, soğandan, biraz da turşu ve bir tane de limete.
Okay. ขอบคุณครับ. Ve böylece 50 baht dostlar. Hep beraber akşam yemeğimizi yiyoruz. Hadi. Evet dostlarım, ben Hakuji. Bakın şimdi burada neler oluyor. Evet dostlarım, bir buluşma noktası. Hepimiz bugün burada gün batımını izleyeceğiz. Böylece bir muz hevengi 20 baht dostlarım. Papayalar var burada. How much is this one? Papaya 30. Böylece bir tane papaya 30 baht. Okay, ขอบคุณครับ. Marihuanalar satılmakta. Güldüren, ağlatan, bayıltan. Evet, bu arada Pai'de oldukça güzel kafeler var dostlarım. Kafeler, barlar. Akşamları zaten sokak yemekçiler bütün caddeyi kaplamakta. Çeşit çeşit yemekler. Ay. Sushi'ler tanesi 10 baht dostlarım. Şu sushi'lerin harika kekler yapmış dostlarım ya. Biraz pahalı. Böyle bir parçası 80 baht. Hey be dostlarım ya. Hakuji dünyanın en güzel yerinde çamaşırını yıkıyor dostlarım ya. Hem böylece hanım da rahatlamış olur. Bir de bugünün akşamı var yani.
Çam aşağı, çam aşağı, çam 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 çam. Ya dostlarım hiç sormayın ya. Sağım solum balta girmemiş orman dostlarım. Neyse ki şelaleye ulaşmaya bir 300 metrem kaldı dostlarım. Çok şükür bir tehlike yaşamadım. Kendimi hiç bu kadar taze hissetmemiştim ya. Sanki 18'lik delikanlı gibiyim ya. Maşallah ya maşallah. Ne habersiniz? Ne tatlısınız siz. Tabii ki dostlarım, Pai'de de oldukça güzel tapınaklar var. Evet dostlarım, Pai'den ayrılma vaktimiz de artık geldi. 9 gün buradaydık. Ziyadesiyle yaşadık çok şükür. Artık bizi 3 gün boyunca sürecek bir yolculuk bekliyor. Bakalım Koh Tao'ya doğru dostlarım. Tekrar görüşmek üzere. Takipte kalıyoruz tabii ki. Hadi öpüyorum.